Ya beni niye oynatmıyorsunuz?
Ben seninle küsüm. Benim bebeğimi çaldın sen.
Hiç de bile hem aptal eski bir bez bebekti. Bir YTL'lik bile etmezdi.
Ama o bebek benim için çok önemliydi.
Özge, başımızdan gitsen çok iyi olacak.
Neden gidecekmişim? Hem aşağıda benim canım sıkılıyor.
O zaman evine git.
Ama annem burada.
O zaman anneni de al git.
Biz alırsanız çok iyi olacak. Çünkü Makbuş'un huzur evine gidecek ve ondan sonra hepinizle annem ilgilenecek.
Hiç de bile.
Evet ve en yakın zamanda babanızla evlenecek.
Ne diyor bu ya?
Sonra da bu büyük eve yerleşeceğiz.
Hayal gücün çok geniş.
Ve bu oda benim olacak.
Git diyorum sana. Aa!
Ya!
Gitsene ya.
Ya üf ya.
Nasılsa yarın Makbuş gidiyor. Ben hep çocuklarlayım. Kısa sürede hepimiz kaynaşıp sıcacık bir aile oluruz hayatım.
Tabii ki. Sen şimdiden onlar için elinden gelenin fazlasını yapıyorsun zaten.
Hiç şikayetçi değilim. Yanlış anlama. Çocukların her şeyiyle ilgilenirim. Ancak iki evi idare etmek...
Zor oluyor değil mi? Çok haklısın.
Çocuklar da birbirine alışmışken... Aşkım, diyorum ki şu nikah tarihini...
Bu oda senin olmayacak.
Aa!
Bal gibi de olacak.
Ne oluyor?
Kendini ne sanıyorsun sen?
Aa!
Gitsene buradan ya.
Çocuklar!
Emre. Hayır.
Hey! Dur!
Çocuklar yapmayın. Yağmur.
Aa!
Zaten
Hayır.
Yağmur!
bebeğimi de çaldın pis hırsız.
Yağmur!
Kendi diyen kendi olur.
Git kızım ya. Vallahi şimdi bir çakacağım.
Emre. Sakin durur musun biraz? Ah, inanmıyorum ya.
Durun çocuklar. <laughs> Bir dakika. Ağlama da anlat Özgeciğim.
Oyun oynayalım mı dedi. Beni odadan kovdular. Emre ittirdi şaka gibi.
Dur.
Tam bir yalancı ya.
Hiç de bile sen bu oda benim olacak dedim.
Anne ben öyle demedim.
Tamam prensesim, tamam canım. Hadi biz evimize gidelim Özgeciğim.
Özgeciğim, ağlama tatlım. Emre istemeden yapmıştır.
Sizi çok seviyorum Hakan amcacığım.
Ben de seni Özgeciğim. Çocuklar hadi odanıza.
Bu aralar her şey üst üste geldi. Ona doğru dürüst zaman ayıramadım ki.
Anlıyorum. Benimkiler de Makbuş gidecek diye çok huysuzlar.
Tabii canım. Neyse, yarından sonra her şey yoluna girecek. Hiç merak etme hayatım. Hadi kızım, evimize gidelim.
Peki anneciğim. Dondurma da alalım anneciğim. Sadece 3 yetirecek.
Özge, yürü dedim sana.
Oh.
Babam onu bizden daha çok seviyor. Nasıl sarıldığını gördün mü?
Evlendiklerinde artık o da baba der.
Yani. Ama ben o kadına anne demeyeceğim.
Ben de. Hiç kusura bakmasın.
Babanız duymasın evladım, çok üzülür.
Makbuş, babam annemizi seviyor muydu?
Hem de nasıl. Hülya derdi de başka bir şey demezdi. Onların aşkı herkesin dilindeydi. Nazara geldiler işte kokarca.
Yani babam annemi Simge'den daha mı çok severdi?
O da söz mü cidden miyim? Babanız annenizi hala seviyor. Ama ne yapsın adamcağız? Size de bir anne lazım. Yalnızlık Allah'a mahsus yavrum.
Sen gitme Makmuş ne olur.
Ay canım, canım.
Ne olur Makmuş.
Bana da aranızda yer var mı?
Olmaz mı evladım, gel. Ben de yatmaya gidiyordum zaten. Hadi çocuklar, Allah rahatlık versin.
İyi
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 geceler
geceler.
geceler.
Makmuş.
İyi geceler. Size bu akşam Pinokyo'yu okuyayım mı?
Oku.
Olur.
E gel o zaman. Ey, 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 ay, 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 güzel kızım benim. Hadi yerine sen de.